Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala Resulü Muhammed. Talabul ilmi ferizatun ala kulli müslüman müslüme diye buyurdu Efendimiz. Ne demek? İlim öğrenmek bütün Müslüman erkek ve kadınlara farzdır. Bu farz olan ilmi farklı farklı açıklamalar yapılmış. Tabi her açıdan bakıldığı zaman şöyle alimlerin söylediklerinin hepsi güzel. Birisi de işte fıkıh ilmine açıklanmış ki bu günlük ilmihal bilgini bilmek mecburiyetindesin. Bunu da işte inşallah böyle müptedinin kitabıdır bu. Nur-u İzah kitabı, bütün herkes ilim ehli bilirler. Daha yeni talebe olmuşu okutulur bunlar. Şimdi de insanlarımız zaten fazla karışık şeylere gelecek bir yapıya ve zamana sahip değiller. Onun için en kolay olanı seçiyoruz. Oradan anlatmaya çalışıyoruz. Evet, bütün fıkıh kitapları taharetten başlar, temizlikten başlar. Hatta helal girmenin adabından başlar. Neden? Çünkü asıl ibadet nedir? Namazdır. İmandan sonraki en önemli ve bu da taharete menut yani bağlıdır. Onun için taharetten başlıyor. İşte diyor ki kitabımız 7 tane suyla temizlik yapılabilir. Nedir onlar? Gökten inen su, yağmur suyu yani. Ondan sonra deniz suyu, nehir suyu, kuyu suyu, sel suyu, ondan sonra dolu suyu ve kaynak suyu. Bunlarla temizlik yapılabilir. Normal hallerindeyse tabii bunlar. Birkaç dersten sonra bize söyleyecek işte bu sulara bir şeyler karışmış. Çark deresi bizim, değil mi? Suya karışmış artık pislik. Bu pislik karıştığı zaman belirli özelliklerini de kaybettirdi mi suya, o su suluktan çıkıyor tabii. Bunlar öz olarak böyleyseler bunlarla temizlik yapılabiliyor. Sonra sularda 3 kısma ayrılır. 5 kısma ayrılır diyor. Bir, temiz ve temizleyici olma özelliği. Bu da çok önemli. Mesela üzerine değer necis yapmaz su vardır. Ama onunla gidip bir necisi temizleyebilir misin, temizleyemez misin? O sorun var. Diyor ki birinci grup temizdir, temizleyicidir, mutlak sudur. Hiçbir şey kendisine karışmamış. Bu suyu işte hem temizdir, üzerine değse buna namaz kılabilirsin. Hem de diyelim ki necis bir yer var, onunla yıkayabilirsin. İkinci grup temizdir, temizleyicidir ama onu kullanmak mekruhtur. Nedir? Kedi ve benzeri hayvanların içtiği su. Bu su temizdir, üzerine değse namaz kılabilirsin. Onunla temizlik de yapabilirsin ama mekruhtur. Yani o başka temiz suyun varsa o suyu kullanma temizleyicilik yaparken. Üçüncüsü temizdir ama temizleyici değildir. Bu nedir? Abdestten senin abdest aldığın o üzerinden akan su. O su üzerine değse temizdir, necis yapmaz. Ama o suyu bir yere toplandı, tekrar buna bir abdest alalım. Olmaz. Onunla abdest alınamaz. Veyahut da yani bir ibadet için kullanılmış su. Diyelim burada bir Bir kova su var. Ben yemek yemeye gidiyorum. Yemek yemeye giderken yemek yemeden önce elleri yıkamak sünnettir. Şurada bir ellerimi yıkayayım dedim. Kovanın içine soktum, ellerimi yıkadım. Artık bu suya müstemal su deniyor, kullanılmış su. Bu su birisinin üzerine değse temizdir, necis değildir. Ama bununla abdest alınamaz. İbadette kullanıldı artık. Evet. Veyahut da abdest üzerine abdest alınan su gibi. Bu şekilde su müstemal oluyor işte. Kullanılması temizleyici hükmünü kaybediyor. Bu temizleyicilik hükmü veyahut da abdest alma hükmüne sahip olmayan sular nelerdir diyor mesela? Ağaç suyu. Ağaçtan sıktılar ağacı, su çıktı. Bununla abdest alınmaz. Meyve suyu. Kendi kendine çıksa bile, sıkmadan çıksa bile. Ondan sonra özü gitmiş su pişirildi, çorba yapıldı falan. Başka bir şey ona galebe çaldı. O sularla temizlik yapılmaz. Abdest falan alınmaz. Bu galebe nasıl oluyor? Galebe de iki türlü. Sıvılarda ve donuk maddelerde galebe oluyor. Donuk maddelerde nasıl? Suyun içine bir şey attın. Bir ot aldın, bilmem ağaç şeyi attın. Suyun akıcılığını bozduysa, su nasıl akıcı bir şeydir, cisimdir değil mi? Akıcılığını ve yumuşaklığını bozduysa o özelliklerini giderdiyse artık o suluktan çıkmış oluyor. O içine kattığın ne varsa onun hükmüne geçiyor. Ama sıvılarda karışım ise sıvı bir şey kattığın zaman suyun içine o sıvı kattığın şeyin bakacaksın. İki özelliği varsa o şey, kattığın şeyin iki özellikten biri suya geçti mi suyu suluktan çıkartıyor. O karışan şey hükmüne geçiriyor. Üç özelliği varsa iki özelliğin geçmesi lazım. Mesela örnek verelim. Şeyi döktük. Sirkeyi döktük. Sirkenin ne özelliği var? Rengi var, kokusu var, tadı var. Değil mi? Döktüğümüz o temiz suyun içerisine sirkenin hem kokusu hem tadı geçtiyse iki şey yani artık o su sirke hükmündedir. Sirkeyle abdest alınır, alınmaz. Oraya girecek yani. Kendi şeyinden, özünden çıkmış oluyor. Ama özelliği olmayan su, müstemel su gibi mesela, kokusuz su gibi, o zaman da tartman gerekir diyor. Tartacaksın, ona göre çıkartacaksın. Evet. İki katı kadar temiz olmayan su karıştıysa o zaman onu da o özünden çıkartır. Dördüncü grup su necis sudur. İçine necaset düşmüş. Parmağın kanadı içine düştü. Bir kova su olsun. Bu artık necis sudur. Üzerine değse onunla sen namaz kılamazsın. Belirli bir ölçüsü var tabii onun fazlasında olduğu zaman. O da gelecek ileriki derslerimizde. Onunla namaz kılınamaz yani.
Duran suda tabii. Akıcı su ayrı. Akıcı su zaten necaseti akıp götürüyor. Duran suda bir damla necis de damlası o suyu necis yapıyor. Galil hükmünde ise az bir suysa tabii az suyun hükmü nedir? 10'a 10 ziramız 75 santim olarak düşünülürse var mı o kadar acaba zira? 45 santim mi yoksa? 45 santim herhalde. 45 santimi 10'a 10 yaptığın zaman 4,5 metre mi yapar? 450 santim değil mi? 4,5 metre, 5 metre diyelim. 5 metreye 5 metre kare şeklindeki bir havuz küçük su hükmüne giriyor. Az su hükmüne giriyor yani. O ve ondan aşağısına bir damla dahi kan damlası onu olduğu gibi necis yapar. Eseri falan orada meydana çıkmasa bile. Tamam mı? Yani rengi, kokusu veya tadını değiştirmese bile suyun ne olur? Suyu necis yapar. Az suda. Beşinci kısım da şüpheli sudur. Temizliğinde şüpheli sudur. O da nedir? Eşek ve katırın içmiş olduğu su. Bu da şüpheli sudur. Bunların işte bunlarla abdest olur mu olmaz mı? Bu da yarınki bir dahaki dersimizde inşallah işleyeceğiz. Lillahi Teala Fatiha.